Telefonda etkili müşteri ilişkileri yani helpdesk uzaktan sınıf eğitiminde aslında kurumunuzun müşteriyle doğrudan iletişimde olan çalışanları müşteriyi daha etkili bir iletişimle memnun edecek becerilerini geliştirecek ve bu eğitimde öğreneceği olumlu ilk izlenim yaratma, etkili soru sorma, etkili dinleme ve empati yapma teknikleriyle sonraki iş yaşamında daha başarılı olacaklar. İletişim üsluplarına göre yani kişiye özel uyum sağlama teknikleri, kişileri ikna etmek ve sinirli müşterilerle başa çıkmak için neler yapabileceklerini bu eğitimde detaylı bir şekilde görecekler. Evet, kırk beşer dakikalık dört modülden oluşuyor bu eğitim. Hepinize umarım faydalı olacak.